Basra'dan gelen sıcak hava dalgası Türkiye'yi yakıp kavuruyor. Sıcaklıklar 50 dereceye kadar çıkarken uzmanlar 11 ile 15 saatleri arası dışarı çıkmamayı öneriyor.
Ben hem yaz aylarında hem kış
Bunun yanı sıra dışarı çıkan vatandaşlarsa güneşten korunmanın yollarını arıyor.
saat boyunca
Güneş kremleri de masum değildir. Sanki güneş...
Dermatoloji uzmanı yardımcı doçent doktor Atilla Özcan, güneşten sağlıklı korunmanın yollarını anlattı.
Güneş, bildiğiniz gibi güzel bir atasözümüz var. Ne derlerdi? Güneş giren yere doktor girmez. Ama mevsim şartlarındaki değişiklikler, atmosferdeki değişiklikler, hava kirliliği gibi birçok sebeplerle güneşin birçok faydalar yanında zaman zaman zararlar da oluşmaya başladı. Bu günümüzde daha da artıyor. Özellikle yaz aylarında ultraviyole ışınları daha yoğun olduğu için güneşin etkilerini daha fazla görüyoruz. Normalde güneş hayat için geçerli. Başta D vitamini sentezi olmak üzere vücut metabolizmasını artırıyor, diyabete iyi geliyor, antidepresan etkisinden dolayı uyku düzenini sağlıyor, antimikrobiyal etkisi var, damarları genişletiyor, kalbi rahatlatıyor, tansiyona iyi geliyor, efendim kolesterolü, trigliserit düzeltmesine yardımcı. Ayrıca birçok hastalıkların tedavisinde biz yapay olarak ultraviyole tedavisini uyguluyoruz. Başta sedef hastalığı olmak üzere. Ama bunun dışında özellikle yaz aylarında vücudun deri tipine göre değişik şekilde birçok güneş reaksiyonları karşımıza çıkıyor maalesef. Bunların başında en çok güneş yanıkları, pigmentasyon, uzun süre kaldığında deri yaşlanması ve kansere kadar giden değişiklikler karşımıza çıkıyor. Güneşten korunmanın yolu nedir peki? En güzel güneşten korunma yolu doğal korunmadır. Doğal korunmadır. Nedir doğal korunma? Ya belli saatlerde saat 11 ile 3 arası mümkün olduğu kadar güneşe çıkmamak. İkincisi şemsiye veya şapka kullanmak. Açık renk ve açık renk bol giysiler. Ama en doğal yol odur. Çünkü hiçbir güneş kremi %100 koruyucu değildir. Demin de söylediğim gibi hiçbir güneş kremi masum değildir. Halbuki şemsiye ekonomik, %100 koruyucu, hiçbir yan etkisi yok. Güneş kremleri dediğim gibi %100 korumuyor. Bir de en çok karşılaştığımız sorulardan demin bahsettim. Güneşe çıkmadan 20 dakika veya yarım saat önce güneş kremi kullandığımız zaman bu yeterlidir. Kapıdan çıkarken güneş kremi kullanmak sakıncalıdır. Güneş yokken güneş kremi kullanmanın bazı istisnai hastalıklar dışında bir anlamı yoktur, hatta zararlıdır. Büyük bir bu konuda bilgi karmaşası var.